Tütün, evet biliyorum çok sık duyduğumuz bir konu ama bu sefer gelin işin ciddiyetine, o ölümcül gerçeğin ta kendisine bir bakalım. Perde arkasında neler dönüyor hep birlikte görelim. Her şey Dünya Sağlık Örgütü'nün şu çarpıcı tespitiyle başlıyor aslında. Tütün kullanımı kullanıcılarının neredeyse yarısının ölümüne yol açabilir. Yani düşünsenize, bu resmen yazı turu atmak gibi bir şey. Ve inanın bu daha başlangıç.
Peki, bugün neleri konuşacağız? Şöyle bir bakalım. Önce işin küresel boyutuna, sonra vücudumuza verdiği zararlara, hatta masum kurbanlara değineceğiz. Ama en sonunda umut var mı, hayata nasıl dönülür ona bakacağız.
Evet, ilk konumuz küresel bir tehdit, yani tütün salgınının boyutu. Çünkü bu benim tercihim denilip geçilecek bir şey değil, bütün dünyayı etkileyen bir salgından bahsediyoruz. Rakamları gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Bakın, işin özü bu. Tütün, dünyanın en büyük önlenebilir ölüm nedenlerinden biri. Yani bu bir kader değil, bir şanssızlık değil. Bu tamamen bizim elimizde olan, engellenebilecek bir durum. Şimdi şu grafiğe dikkatlice bakalım. Dünyada insanların hayatını kaybettiği en yaygın 8 neden var ya, işte tütün bu 8 nedenden tam 6'sı için ana risk faktörü. Evet, yanlış duymadınız, 6'sı için. Bu ne demek? Tütünün ne kadar geniş, ne kadar korkunç bir alanda etkili olduğunu gösteriyor.
Peki bu tehdit vücudumuza nasıl giriyor? İşte ikinci bölüm. Nefessiz bir son. Tütünün akciğerlerimizi nasıl sistematik olarak yok ettiğini yakından bakacağız. Yani hikayenin başladığı en acımasız darbenin vurulduğu yere.
Bu rakam gerçekten de başka söze gerek bırakmıyor. Akciğer kanseri teşhisi konan her 10 kişiden neredeyse 9'unun ortak bir noktası var: sigara. Aradaki bağlantı bundan daha net olamazdı. Ve evet, bu korkutucu bir netlik.
Ama mesele sadece kanser değil. Bir de adı çok duyulan ama belki de tam olarak ne olduğu bilinmeyen KOAH var. Nedir KOAH? Aslında ilerleyici bir akciğer hastalığı. Zamanla nefes almanızı o kadar zorlaştırıyor ki sizi yavaş yavaş boğuyor diyebiliriz.
Ve işin en çarpıcı yanı ne biliyor musunuz? Bu hastalığa yakalananların %80 ila 90'ı tütün yüzünden bu halde. Yani bu korkunç hastalık aslında neredeyse tamamen önlenebilir bir hastalık. Düşünsenize.
Geldik üçüncü bölüme, vücudu saran tehlike. Çünkü sanmayın ki hasar sadece akciğerlerle sınırlı kalıyor. Hayır, o zehir bir kere içeri girdi mi bütün vücuda yayılıyor.
Şunu bir düşünün. İçtiğiniz tek bir sigara içinde 4000'den fazla kimyasal barındırıyor ve bunların en az 50 tanesinin kanser yaptığı kesin olarak biliniyor. Her nefeste bu zehirli kokteyli kanınıza karıştırıyorsunuz ve o da vücudunuzun en ücra köşesine kadar gidiyor.
Peki sonuç ne oluyor? İşte liste. Gırtlak, mesane, yemek borusu, ağız, boğaz, pankreas, böbrek, mide. Tütünün neden olduğu kanserlerin sadece bir kısmı bu. Vücudun adeta her yerine saldıran bir düşman gibi.
Ama durun, bitmedi. Kanser işin sadece bir yüzü. Bir de diğer hastalıklar var. Felçten kalp krizine, kataraktan kısırlığa, hatta diş kaybına kadar uzanan upuzun bir liste. Yani tütün, vücudun bütün sistemlerine saldıran, her yere sızan bir tehlike.
Şimdi belki de konunun en can alıcı, en hüzünlü kısmına geliyoruz. Dördüncü bölüm, Masum Kurbanlar. Yani pasif içicilik. Çünkü bu savaşta kendi seçimi olmadığı halde zarar görenler var.
Rakamı görüyor musunuz? 600 bin. Bu, her yıl sigara dumanına maruz kaldığı için ölen, hiç sigara içmemiş insan sayısı. Bu, başka birinin alışkanlığının bedelini canıyla ödeyenler. Bu sadece bir sayı değil, devasa bir trajedi.
Peki ya riskler? Diyelim ki sigara içen biriyle aynı evi paylaşıyorsunuz. Bilin ki kalp hastalığına yakalanma riskiniz %20 ila 50 oranında artıyor. Evet, sadece aynı havayı solumak bile bu riski beraberinde getiriyor.
Ama en büyük tehlike kimin için? Elbette en savunmasız olanlar, yani çocuklar ve bebekler için. Ani bebek ölümü sendromu riski artıyor, astım atakları, bronşit, zatürre, kulak enfeksiyonları. Onların gelişmekte olan minicik bedenleri için bu duman geri dönülmez hasarlar demek.
Evet, buraya kadar hep karanlık bir tablo çizdik. Ama şimdi ışığa dönme vakti. Beşinci ve son bölüm, hayata dönüş. Çünkü evet, sağlığınızı geri kazanmak mümkün. Bir çıkış yolu var.
İşte o kilit soru. Peki, bir çıkış yolu var mı? Cevap net. Kesinlikle evet. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Vücudunuz iyileşmeye başlamak için yıllarca beklemiyor. Son sigaranızı söndürdüğünüz an o mucizevi süreç başlıyor.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Vücudumuzun ne kadar harika bir mekanizma olduğunu göreceksiniz. Sadece 24 saat geçiyor ve kalp krizi riskiniz azalmaya başlıyor. Bir yıl sonra bu risk yarıya iniyor. 15 yıl sonra ise kalp hastalığı riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı seviyeye geliyor. Bu inanılmaz bir şey. Vücudun adeta kendini resetlemesi gibi.
Yani tüm bu anlattıklarımızdan çıkaracağımız tek bir sonuç var, o da şu. Kendiniz ve sevdikleriniz için yapabileceğiniz en ama en büyük iyilik, sigarayı hemen ve bir daha başlamamak üzere bırakmaktır.
Ve bitirirken aklınızda sadece bir soru bırakmak istiyorum. Siz ve aileniz için sigaranın olmadığı bir gelecek nasıl olurdu? Bir hayal edin. Bu sadece kötü bir alışkanlıktan kurtulmak değil, biliyorsunuz. Bu daha fazla nefes, daha fazla sağlıklı gün, daha fazla anı biriktirmek demek. Kısacası daha fazla yaşam demek. Ve bu seçim tamamen sizin elinizde.